Bugün sizlerle beraber uzun zamandan beri görüşemediğimizi fark edip bu güzel günde dışarıya çıkıp sizinle bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Ancak şöyle bir durum var. Herkes kendini dışarıya atmış. Her yer çok kalabalık. Neyse sözü çok uzatmıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Kılıç. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki linke tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz videolarıma da like attığınız zaman beni çok mutlu edeceğinizi lütfen unutmayınız. Arkadaşlar uzun zamandan beri görüşemediğimizi biliyorum. O yüzden sizinle bugün güzel bir video çekmeye karar verdim. Daha doğrusu video ne kadar güzel olacak bilmiyorum ama sizinle artık bir şey paylaşmak istediğime kesinlikle karar verdim. Sizi çok özledim. Sizin de beni özlediğinize dair çok fazla mesaj almaya başladım Instagram'dan. Size şunu söyleyeyim. En önce hiçbir değişiklik yok. Sağ üst köşeden veya aşağıdaki linkler bölümünden İrlanda'da neler olduğuyla alakalı son durum videolarına ulaşabilirsiniz. Ulaştığınız bu videonun üzerine hiçbir yeni gelişme olmadığı için herhangi bir son durum güncelleme videosu şu ana kadar çekmedim. Nedeni yok. Çünkü hiçbir şey bu gidişle düzelecekmiş gibi durmuyor. O yüzden şu ana kadar bir video çekmedim. Bugün sizinle ne paylaşacağım? Bugün Fart-i Muhabbet dediğimiz bu bölümümüze bir parçacık daha göz atıp sizinle beraber ufak bir dakikalar geçireceğiz. Hadi bakalım eğlenelim mi? Ay gideyim dedim ama inanılmaz soğuk. En iyisi bir ceket giymemiz gerekiyormuş gibi hissediyorum. Neyse. Ceketimizle devam etmeli. Bence daha mantıklı olacağız efendim. Şimdi aşağı tarafta Portobello'nun alt tarafları var. Oraya doğru gideceğiz. Orada neler olduğuna bakacağız. Gördüğünüz üzere her yerde insan var. Kesinlikle bitmiyorlar. Yapacak da bir şey yok. Hani deseniz ki burada hiçbir hastalık yok mu? Güneşi gören tüm köylüler kendisini dışarıya attı benim gibi. Yapacak da bir şey yok. Hadi bakalım gidiyoruz. Yani şimdi uzun zamandan beri burada her yer kapalı. Kapalı olduğu için de insanlar sıkılıyor. Ben de sıkılıyorum. Sıkıldığımız için de hepimiz kendimize azıcık hava güneşlendiği zaman dışarıya atıyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Tabii ki dışarıya çıkıyoruz ama insanlar birbiriyle mesafelerini sürekli tutmaya çalışıyorlar gibi düşünüyor olabilirsiniz. Birazdan size göstereceğim <laughs> görüntüleri çok dikkatle izlemenizi size öneririm. Çünkü Portobello'daydım biraz önce. Uzaklaştım. Birazcık daha bekleyin, böyle bizim hani akşam üzeri dediğimiz o saatleri yakalayıp size Portobello'yu göstermek istiyorum. İnanılmaz kalabalıktı. <laughs> Yani ben böyle bir kalabalık çok uzun zamandır görmedim. Birazdan sizinle onu paylaşacağım. Onun dışında burada durumlar nedir diye düşünüyorsanız her yer kapalı, açılmayacak. Biz ne yapıyoruz? Ben bu ara kendimi Clubhouse'a çok verdim. Ne demek o? Clubhouse'a çok fazla zaman <laughs> geçiriyorum. Niye Clubhouse'a çok fazla zaman geçiriyorum? Çünkü bildiğiniz gibi aslında Clubhouse bizim hani bu eskiden dediğimiz, yani daha doğrusu eskiden derken çok eski değil ama bir sene öncesine kadar dediğimiz birçok yerin içerisinde bulunan kafeteryalarla aynı işlemi yapıyor. Biz eskiden bir otobüse binerdik ya da bir taksiye binerdik. Daha sonra giderdik bir mekanda arkadaşlarımızla bulunurduk. Artık herhangi bir yerde buluşmuyoruz. Telefonumuz vasıtasıyla arkadaşlarımızın hepsiyle bulunduğumuz yerden konuşabiliyoruz. Bence Clubhouse deneyebilirsiniz ama Android geldikten sonra Clubhouse'un sanki neşesi birazcık kaçacakmış gibi geliyor bana.
Bir de şunu da söyleyeyim. Küfür oluyor mu? Evet abi, inanılmaz derecede küfür ediliyor. Bu küfür olayını Clubhouse'u nasıl çözeriz, nasıl bitiririz onu da bilmiyorum. Bize bu özelliği getiren Clubhouse'a buradan çok teşekkür ediyorum. Clubhouse'daki tüm arkadaşlarımı çok sevdiğimi belirtmek istiyorum. Gıybet grubundaki tüm arkadaşlarıma da buradan selamlar söylüyorum. Ufak alan yürüyüşümüze buradan sonra devam edeceğimizi de size belirtmek istiyorum. Birçoğumuzun bildiği gibi İrlanda birçok şeyle meşhur. Bunlardan bir tanesi İrlandalıların çok içtiğini biliyoruz. O yüzden publarımız çok meşhur. İkincisi gördüğünüz gibi yeşilliklerimiz çok meşhur. Çünkü inanılmaz derecede yağmur yağıyor. Üçüncüsü ve en önemlisi de burada çok fazla derecede bizim statue dediğimiz heykellerden çok fazla var. Mesela benim şurada gördüğüm bir tane Patrick amcamız var. Patrick Kavanagh dediğimiz amcamızın bir tane statüsü var. Patrick amcamızla beraber bizler bugün size gelip Portobello'nun sahilinde neler var neler yok diye anlatmak istedik. Patrick amcamızı size let me introduce to Patrick amca. Merhaba Patrick amca. Merhaba benim takipçilerim. Tayfa. Hepinizi çok seviyorum. Neyse. Fart-i muhabbet işte böyleydi. Uzun zamandan beri bulunmayan Fart-i muhabbetimizi bugün devam ediyoruz. Yani çok uzun zamandan beri evdeyim ben de. Hiç dışarıya çıkmıyorum. Bilmiyorum sizde havalar nasıl ama Türkiye'de duyduğumuz kadarıyla en azından dışarıya çıkmakla alakalı daha ılımlı şeyler olmuş. Mekanlar açılmış. En azından bir yere gidip arkadaşlarınızla oturup bir şeyler içebiliyorsunuz. Burada her yer kapalı. Ancak güneşi gören tüm masum insanların hepsi, birazdan göstereceğim, hepsi kendisini dışarıya atmış. Herkes elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani ümit ediyoruz ki bu durum bir an evvel biter. Hepimiz normale döneriz tüm dünya genelinde. Ancak benim yaptığım araştırmalara göre bu durumun iki bin yirmi üç yılından evvel düzeleceğiyle alakalı bir durum şu ana kadar söz konusu değil. O nedenle iki bin yirmi üç yirmi dört arasına kadar beklememizle alakalı bir durum olduğundan bahsediyorlar. Ümit ediyorum ki öyle değildir. Gelin birazcık da şu tarafa gidelim. Çabuk bir soru sormak istiyorum. Gözlüklü mü, gözlüksüz mü? Yani cevabınız çok da <laughs> çok önemli değilmiş gibi gelebilir ama ben gözlükle bundan sonra sanırım videoları, en azından yazın çektiğim videoları sizinle paylaşacakmışım gibi geliyor. Çünkü güneşe karşı <laughs> gözlerim çok hassas olduğu için gözlük takmaya devam edeceğim. Kontak lens olarak güneş gözlüğü varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız bu konuyla alakalı benimle paylaştığınız şeyleri de bam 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 bam. Şimdi normalde vlog yaptığımızı düşünecek olursak veya size hani etrafı göstermek istediğimi düşünecek olursak ben biraz sonra geçtiğim alanda yürürken hem konuşmam gerekiyor hem de kayıt yapmam gerekiyor. Şimdi iki tane noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Birincisi, herkes çok uzun zamandan beri kapalı kaldığı için herkes çok sıkılmış vaziyette. O yüzden siz gidip birisine merhaba dediğiniz zaman insanlar üstünüze falan atlıyor. Yani şu anda sokakta herkes o pozisyonda. Ha, üstünüze atlıyor derken tabii ki hastalıktan dolayı yakınlık mesafesini koruyorlar. Ama yani tabii ki sana Sıcak davranıyorlar. Şimdi şuna varmaya çalışıyorum. Eğer ben <laughs> birazdan izlediğiniz görüntüleri, ya şu anda yaptığım bu konuşmayı orada yürüyorken yaparsam büyük ihtimalle üzerime atlayacaklar. Arkadan çığlık atacaklar. Şu anda da gördüğünüz gibi yüz tane insan geçiyor. O yüzden bu konuşmayı burada yapıp size bir B-roll yapıp arkadaşları daha sonra göstermenin daha mantıklı bir şey olabileceğini düşündüm. Ümit ediyorum ki beğenmişsinizdir. Şimdi sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Ya bu arada şu kamerayı elime alıp video çekmeyeli o kadar uzun zaman olmuş ki birçok şeyi unutmuşum. Bir de çok özlemişim çekmeyi, onu fark ettim. Bundan sonra aramızı bu kadar çok uzatmayı ben de düşünmüyorum ama bildiğiniz üzere sürekli evlerdeyiz. Dışarıya pek çıkamıyoruz. Ben bir buçuk aydır, hemen hemen evet bir buçuk aydır ilk defa dışarıya çıkıyorum. Elimden geldiğince size Portobello'yu, İrlanda'yı bugün bir pazar gününde hava güzel olduğu zaman dışarıya çıktığımızda hastalık varmış, yokmuş, umursar mıyız, umursamaz mıyız, ne yaparız, ne ederiz size göstermek istedim. Bir tık olsun yüzünüz güldüyse, evdeki o sıkıntınızdan bir tık olsun kurtulduysanız ne mutlu bana. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Hatta durdurun videoyu, burada like atın, zaten buraya kadar izlediyseniz bu videoyu da beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Beni şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye kadar esenlikler dilerim. Hoşça kalın efendim. Bay bay. Motorlu arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Acıktınız mı? Gel içecek bir şeyler alalım. Allah'ım. Ya bir de şöyle bir şey var ya.